Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Biliyorsunuz serimiz vardı bizim. Geçen gün Brawl Stars videosu attım. Onu izlemişsiniz. Teşekkür ederim. Bugün de gene Berkay yanımda ama emülatör olarak bilgisayardan oynayacak. Ben mobilden oynayacağım. 6500 kupa olmama çok az kaldı. 10 kupa falan kaldı. Şimdi çift hesaplaşma atacağız. Berkay, sen hangi karakteri alacaksın?
Sen ne istersen.
Ben Max'i alıyorum. Sen Frank'i al bence.
Yo, Frank çok kupa. Ben Daryl alayım, Daryl.
Sen Piper al. Tamam, Daryl al. Berkay arkadaşlar Daryl aldı. Tamam. Şimdi çift hesaplaşmaya girelim.
Devam. Onu inşallah sonra rakipler gelmez.
Umarım birinci olur.
Kupa kasalım ya. Kupa kasalım.
Ben bu zaten
2000 kupa kasarsak Emz benim. 2000 kupa kasalım. Ben geldim. Gel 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 gel. Aa, burada kutu var, gel.
Berkay buraya gel.
Gel gel, burada kutu var.
Berkay buraya gel.
Zıpla gel. Aa, burada iki tane açık.
Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Gel al, üç tane. Aa, Leon var, gel Leon var. Leon'u keseriz.
Leon seni keser.
Yanına gideyim ben, dur. Ultim kendi kendine dalıyor bana. Beleşe kutu var.
Oradaki şeyi al sen, enerjiyi.
Orada git tane kutuyu al.
Haklısın. Ama oraya gelen var. Oraya gelen var.
Gel ama gel. Sıkıştıracaklar onu.
Bence de. Arkadaşı ölmüş mü onun? Vefat etmiş arkadaşı. Ha gel biz şu Jesse'yi alalım da ilk önce.
Aa, adam 5 yük 5 yük 5 yük.
Abo.
Gel gel gel. Gel 5 yüklük. Gel gidelim buradan, gel gel.
Ha pus biraz.
Gel kutu arıyor. 3 yükümüz var ama çok az.
Ha ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm. Ha ben öldüm.
Ben de öldüm.
Berkay sen ne yapıyorsun ya?
Oğlum adamlara saldırdım da. Neyse.
Arkadaşlar Brawl Stars'ta biz saklambaç modu oynayacağız.
Dur ben dur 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 dur. Dur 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 ne ya? Dur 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 ne alayım? Piper mı? Yoksa şey mi? Ne?
Sen bence bunu al, ben Daryl alayım. Ya da sen şeyi al.
Tank alak ikimiz de.
8 bit al sen.
Tank alak ikimiz de tank alak.
8 bit al.
8 ben çok güzel
Ben Daryl alacağım. Daryl'a yükseltmem var.
Kutu açacağım arkadaşlar. İnşallah. Ben arkadaşlar karakter çıkmıyor.
Evet.
20-30 tane kutu açıyoruz. Ama o videoda değil. Videosuz da 20-30 tane olarak şey kutu açıyoruz. Karakter çıkmıyor.
Ben görev mi yapayım ya?
Videoya girmesek senin hesabına gideyim mi diyecektim.
Gerek yok.
Hadi hadi seç. Dur ben sana savaşçı olayım.
Tamam.
Bununla mı oynamak istiyorum?
Ben Daryl'la oynayacağım. Sen 8 bit oynuyorsun. Biz başlayalım.
Baba.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalına abone olmayı unutmayın. Bizim de bir kanalımız var, Beyhan Develi diye. Ona da abone olmayı unutmayın. <laughs>
Aha burada 3 tane.
3 tane dur.
Alalım.
Ben birisini alacağım,
Piper var. Piper var aşağıda.
Tamam. Piper'ı keseriz. Piper'ı keseriz. Bir şey yok Piper'da.
Tamam, Crow var. Crow'la Tara var.
Bir şey olmaz.
Crow var, Tara var. Gel gel.
Alırız.
Sen uzaktan sık, ben yakınlarına gelince alırım zaten. Ha benim ultim doldu.
Burada. Aldım. Biraz. Gel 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 gel. Yanıma gel. Yanıma gel.
Kes onu, kes.
Kestim.
Bak Berkay, Berkay kaç, Berkay kaç, Berkay kaç. Berkay kaç, Berkay kaç.
Kestim kestim onu gel.
Berkay Leon geliyor.
Leon gelecek.
Berkay kaç, Leon'dan kaç. Berkay Leon kafana düşecek. Leon'dan kaç.
Gel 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 gel.
Evet beni bombaların arasında doğdu.
Gel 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 gel. Sen kime sıkıyorsun oğlum? Aldım.
Tamam onu ben alayım.
Gel gel. 8 tane yüküm var benim.
Tamam gel.
Sen benim arkamda gez.
Hesaplaşma.
Benim canım çok.
Kanka Leon var. Ya uzaktan sık sık sık. Sık lan sık. Sık lan sık sık. Bekle ya da.
Dur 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 dur.
O yükleri ben alsaydım keşke. Ha 5 saniye bekle.
Beni alamaz o. Dur gel, ben seni bekliyorum, bekliyorum ben seni.
5 saniye.
Geldi o, sen de gel.
Onun arkadaşı da geldi.
Yükü o bak, burada kal, burada kal sen. Atla direkt. Dal dal dal. Vurdun mu?
Bekle ben şu yükü alayım.
Al sen o yükü. Gel sıkıştır.
Tamam. Aa! Berkay hızlı ol, hızlı.
Yakınıma gelmesin.
Oğlum ultine geç, ultine geç, oradalar. 5 saniye bekle, 5 saniye bekle. Hadi 5 saniye bekle. Tamam. Tamam tamam, bu maç bizim.
Çok güzel oynadım oğlum.
Evet, takımı resmen sen taşıdın Berkay.
Ama bu karakter çok iyi. Ana.
Ben 8 biti bu sefer ben alayım.
Tamam da görevim var benim.
Ne var?
He? 10 düşman öldür.
Ne 8 bitle mi?
Şimdi hesaplaşmada.
Tamam, çift hesaplar. Tamam.
Hepsinde. Ne alayım ben o zaman? Dur ben bir alayım, bir alayım, bir.
Ben sen. Ha. Ben de 8 bit alacağım.
Tamam abi.
Ya da ben El Primo falan mı alayım? Ya da boş ver.
2 tane tank yapak mı?
Ben
Gel sen El Primo, ben Rose alayım.
yok oğlum, ben Bull alayım. Ben Bull'la efsane olayım.
Olur musun?
Yani, evet ben Bull'u alayım.
Ama ben de Jack alayım.
Ya da ben Jackie'yle oynayayım. Ya da tamam ben Bull'la oynayayım.
Oğlum. Hadi hızlı.
Ya da ben Jackie'yle oynuyorum.
Oğlum.
Ha. Sen Bull'u al.
Arkadaşlar.
Ama keşke birinin de keskin nişancı olsa.
Tamam dur, ne alayım o zaman ben?
Çünkü şey ya, biri diğerleri keskin nişancıyken.
Dur. Bir alayım o zaman ben ne alayım?
İki tane kadın karakterle oynuyor.
Yo, oğlum bu. He. Ben bu benim 1040 vuruyor. Gel. Altta birisi var.
Sen uzaktan vursan
Altta bu var. Çok var.
alırız ya. Aa, kaç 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 sen kaç sen.
Aldım. Oğlum beni alamaz. Ben çok fena vuruyor. Gelsin o, ben alırım. Kim alıyor beni?
Oğlum onun o yükü de bana bıraksaydın keşke.
Tamam dur. Ben bekleyeyim dur. Bekleyeyim. Bir dahakine sağ bırakırım. Gel. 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 Kapatmama gerek yok oğlum. Kapatmama gerek yok. Sesini kısamamış. Gel zıpla. Gel zıplayak.
Ben dur bekle birlikte.
Gel. Benim ultim var zaten.
Gel.
Yavaşlatacağım adamları.
Oh, çok pis çok pis çok pis çok pis.
Kaç kaç sen kaç kaç. Kaç kaç.
Oo, çok pis sıkıştırdılar ha.
Oha.
İki adamların mermisi yoktu ya.
Sen çekmesen seni öldürürler daha.
He.
Ama ben ultimi attım orada. Geldim ben.
He yavaş.
Yüklerimizi kaptırdık la.
He ya. Benim yük.
3 yük var. Bir şey yoktu.
O 10 var 10 var onun 10 var kaç.
Kaç kaç.
Oradan kaç.
Kaç kaç gel gel.
Onda keskin nişancı adam var.
Yok oğlum ikisi de tank onların.
Tank mı?
Evet. Öldük ya.
Berkay ben sağ uzaklaş dedim değil mi? Oğlum sen uzaktan vursaydın.
Dur. Vuruyordum seni öldürdü, benim yanıma geldi direkt.
Bir daha mı oynuyor? Ben Jackie'yle oynayacağım ya.
O zaman ben de şey oynayayım. Ne oynayayım ben?
Sen Frank'le oyna ya da Piper'la.
Oğlum Piper oynar.
Piper'la oyna.
Aa, Piper'la uzaktan vurmam lazım. Yakından 700 vuruyor, uzaktan 1700 vuruyor.
I'll fix this situation.
Nerede? Dur. Bak iyi izle gel bir. Bak bak bak. Bak benim ekranıma bak hele. Vurma ona. Baksana. 1824 vurdu.
Hani?
Ondan
Bir de aynı oğlum. Bir de.
1000, 1900, 1040 vuruyor benim. 7 seviye ya. Gel burada kal. Gel. Aa, oha!
Şu ikimiz var. Orada. Oha.
Havada vuruydum la.
Sen uzaktan sık ben yakından dalaşayım.
Gel gel orada. Ah, El Primo geldi. El Primo geldi. Gel yanıma gel yanıma.
El Primo. He biz onu alırız bak. Sen uzaktan git. Ben de yakından alayım onu.
Artık sıkıştır sıkıştır. Ben öyle diyorum. Sıkıştır ama. Sen sıkıştır.
Sen oradan git. El Primo oraya sıkıştı. Aa beni gaza attı, beni gaza attı, beni gaza attı.
Kaç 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 kaç. Ben öldüm.
Biliyorum Berkay,
Görmüyorlar. Kaç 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 görmeden kaç kaç.
Ya Allah hakikaten niye görmüyor ya? Özür dilerim arkadaşlar mal dediğim için.
Dur dur dur. Aha kaç kaç kaç. Ben uzaktan vurayım. Dur.
Oğlum sen niye gözüktürüyorsun onu ya?
Bak burada gözükmüyor. Bizde gözüküyor.
Hey. Of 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 of. Bence Crow var diyeyim. Adamlar zehirlenip gelmişti. Berkay kaç, Berkay kaç, Berkay kaç, Berkay kaç, Berkay öldük.
Şöyle şura kaçacak.
Neyse üçüncü olduk.
Neyse bir şey yok.
Sağlık olsun.
Kill almam. Artık kill almam lazım. Benim kill alacak karakter almam lazım. Dur ben ne alayım?
Ya ben Sprout alayım ya.
O zaman ben de Poco alayım. Seni canlandırırım. Can veririm sana.
Ama kanka sen bul alsaydın keşke ya.
Aa dur dur dur. Kutu atacaktım.
Sonra gelince açarız. Şöyle belki karakter çıkar.
Gel gel burada şey var. Sen şuna git bak, sen şuna git. Sen şuna git. Lan sen şuna git.
Oğlum sen ona gitme.
Burada 3 tane var, gel. Gel gel. Oğlum beni aldılar ya ya. Kaç sen. Yanda ya sen, orada 3 tane var. 2 tane daha vardı. Git onu al.
Aha ben onu aldım.
Beni bekle. Git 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 git. Onu oraya sıkıştır. Sıkıştır onu oraya. Geldim. Gel.
Uzakta şey var. 8 bit var.
Gel. Vur ona. Ben kaçtım. Ben kaçtım. Adamı gaza sıkıştım.
Ya ben bunları biraz sıkıştırdım tamam. Sen burada yakın kaçtın.
Gel gel yanıma gel sen.
Ha sen neredesin ki?
Ben sana
Oha Berkay.
Primo.
Ha burada 8 bit var. Peşini bırakmıyor.
Çağırırız aga.
Ay Jesse onu almış.
Gel gel sen benim yanıma gel. Sen
Ha bura 7-8 yüklü Rosa ile Jesse.
yaklaş. Gel gel.
Bir tane Poco ile Primo var. Oy almışlar adamları.
Tamam. Gel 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 ben geldim yanına. Bak ben buradayım.
Hani?
Buradayım.
Aa sıkıştırdı. <laughs> Mal yanıma geliyordu. Aa parti. Oha beni aldı Berkay. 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 Hay ben böyle duvarın ya.
Oh. Karışma dolaba. Gel pusat biz.
Adamlar bizi bıraktı ya.
Gel pusat biz kupası.
Kanka gerek yok. Zaten iki teknik aldım mecbur.
Dur, aha gel gel saldır. Saldır. Benim bir kilo almam lazım aga.
Ha ben duvar yapayım. Nerede le?
Gel burada. Onu sıkıştır sen. Sıkıştır öyle vur arkadan. Ama ben vuramıyorum.
Ha ben de öleceğim belki.
Ha öldü o öldü. Buhar öldü.
Neyse ikinci olduk.
Neyse adam ölmek yerine Buhar'ı öldürürüm daha iyi.
Dur. Çıkış yap da. Bir dahakine tekrar oynarız. Çıkış yap.
Ben Genie'yi alayım o zaman. Arkadaş 6500 oldum.
İyi kutu açıyorum. Dur. Aç sen aç.
Ben açıyorum. Büyük kutusu var Berkay'ın.
Oğlum çok tıklama tıklama.
Ah.
Bir dahakine savaş kutusu oluyor. 8 oldu lan, 8 oldu. Bunun bir sürü karakter yükseltebiliyor.
Ka 150 güç puanım var. Kime vereyim ben?
Bakayım.
Kime vereyim?
Kimi yükseltmek istiyorsan mesela
Max'e vereyim mi?
Max'e verebilir.
Max'e vereyim.
Bende daha bu kadar açılmayan karakter var.
Ha bende 22 tane, sende de 22 tane.
Dur ya, nerede ben?
Ha senin kupan yüksek. Ha altınım düştü ya.
Ben burada kalacağım.
Ha ben Max'i aldım.
Ben burada kalacağım.
Arkadaşlar Berkay'la çift facecam gelmesini istiyorsanız video like atmayı unutmayın.
Biraz gelmiyor.
Orada var. Tam da Jesse var.
Al sen onu, al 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 al.
Beni al. Berkay sen niye dalıyorsun?
Oğlum almaya gitti. Ben sana al dedim. Eksi 4 yedik ya.
Of Berkay senin yüzünden.
Çıkış yap çıkış. Dur. 91.
Ya tankla oynayak ya. Yürü ya.
Tamam. Sen El Primo'yu ben alayım.
Ben Bull'u alayım. Ya da ben Daryl alayım.
Yok sen Rosa, Rosa, Rosa. 2 tane tank.
Ben Bull'u alacağım.
Bak sen oynayın. Bak şunu al şunu.
Ben Bull'u alıyorum. Bul.
Bunu al bunu sen.
Oğlum ben Bull aldım.
Bunu.
Berkay ben Bull'u aldım.
Oğlum 2 tane dövüşçü karakterle oynuyor.
Tamam. Eymal Bull'da dövüşür zaten.
Dövüşçü değil o silahlı.
He aynı.
Sen bunu.
Hem ben daha çok vuruyorum. Ben kaç vuruyorum sen biliyor musun? Ben bir kutu 3000'e yakın vuruyorum. Hem benim aksesuarım var. Evet 2800 vuruyorum ben.
Bak o da bunları kesmiştik. Gel gel gel.
Diyor nerede kesmiş?
Gelsin nerede? Gelsin nerede? Kesek.
Ha ben arkadan geleyim onları keseyim.
Gel gel. Aa ben öleceğim. Aldım.
Kim diyor?
Ben aldım.
Kanka burada ya kardeşin var.
Benim ultim var. Gel zıplayak. Aha burada.
Kanka Rosa yürü yanına gidelim.
Ben zıplayacağım adamı.
Öldüreceğim mal onu öldürme.
Sıkıştırak gel. Sen oradan git, ben buradan gideyim.
Sen oradan ben buradan. Arkadaşı var onun.
Dur.
Arkadaşlar oha beni sıkıştırdılar.
Adamların 2 yükü var. Evet, ben kaçayım.
Orada adam var, adam var.
Aa, ya ben böyle ya Shelly'nin ha.
Ne ya?
Ya da ben Shelly alacağım.
Let's go get him.
Shelly benim 9 seviye.
Ben ne alayım?
Ben sen 8 bit al.
Bu alayım. Tamam, 8 bir tane.
Bu. Ya da 8. Hangisini istiyorsun?
Ben 8 bile takımı taşıyorum. Ama benim etrafıma uğraşmam lazım. Çünkü ben çok yavaşım.
Tamam, sen uzaktan sıkarsın, ben yakına dalaşırım.
İşte.
2100 vuruyor benim Shelly yakından. Zaten bir fişek doldursam, iki tane yük alsam var ya ben fişek.
Benimki de. Gel zıplayak. Şunu alırız. Gel. Gel iki tane var. Oy.
Sen onu ben bunu.
Gel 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 gel. Gel.
Ha, Rico var.
Şurayı kesek gel.
Rico burada.
Kaşındı o. Bizim tarafımızda dolaşmaya. Ben kesim la. Ben kestim. Çünkü benim görevim var aga.
Nerede? Tamam, sana verdim ben. Kan sen keşke. Ben zaten Rosa'yı alırım.
Sıkıştır sıkıştır.
Ben Rosa'yı alırım.
Sıkıştırdık. Vur ona bir tane daha.
Ya ben her türlü alırım Rosa'yı. Oha! Benim fişeğim var şu an, ultim var. Ben şu an herkesi alabilirim. 8 yüklü Alperima gelsin gene alırım. Frank gelsin.
Gel gel Frank gel Frank.
Baba Frank gelsin. Baba Frank.
Gel ben ulti atacağım.
Benim canım çok az.
Gel ulti atacağım lan.
Canım çok az.
Gel ha bura gel bura. Bura gel. Bura gel.
Tamam, biz onları her türlü aldık zaten.
Aa geldi. Frank gel.
Ka ben aldım onları ya. Onlar zaten bekliyordu.
Onu öldürdük lan şunu.
Ha, bitti bitti.
Bitti.
Ben sana dedim. Benim şeyim 20 rütbe 523 kupa.
4, 3-4 kilo almam lazım benim. 4 kilo almam lazım.
Kutu mu açıyorum?
500 tane aldım ben.
Kaan gözün kapalı açarsan inşallah Allah dua edersen <laughs> çıkıyor. Ben çok denedim.
Ama küçük kutu.
Lan. Küçük kutu olsun oğlum. Bak küçük kutudan Max çıktı, Max. Ben onu alırım ha, ben onu alırım.
Dal dal dal. Ve sıkıştırak.
O Spike var, iki tane efsanevi var.
Kaç kaç kaç.
Onlar bizi rahat alır.
Orada şey var. Burada şey var.
Olsun.
Çattık oğlum lan.
Onu sıkıştı be.
Kapı boş değil biz. Spike'larla anasın. Biz güçsüzler miyiz? Biz güçlüler miyiz oğlum?
Sen kupa yolusun. Ben zaten birinci karakterim.
Bak.
Bunlar bize 1000 çeker. <laughs>
Tamam isterse şey karakterleri
Tamam alırlar, gene alırlar.
gel la şunu falan kesek.
Kanka ben öldüm, senin kaçman gerek. Kanka ben sana diyorum 5 saniye ya, 5 saniye bekleyemiyor mu?
Gel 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 gel. Sıkıştırdılar beni.
Leon seni orada biliyor.
Gel gel gel. Gelsinler.
Adamın tekine bir tane de. Aa! Arkadaşlar Rise of Kingdom videoları gelmesi için like at.
Oğlum adamlar çok güzel oynadılar.
Evet. Ben sana dedim o efsanevilere karışmayalım dedim. 6x yedim ben.
Ben 4. Oğlum 2000 kupa, burası 900 8000 oldu mu ben emza alıyorum ha.
100 kupaya yaklaşık kalmış. Neyse arkadaşlar 20 dakikalık bir video oldu bu. Yarın muhtemelen Rise of Kingdom videom gelecek. Tabi like atarsanız bu Brawl Stars serisinin devamı gelecek. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize güle güle. Bu videoyu da burada bitirelim ve güle güle.